Yakala. Yakala. Havada E'ye bas. Seninle.
Sinem ne oluyor?
Dans.
Sinem.
Ananı.
Aa. Ona ona gitme, ona gitme.
Ha şu ona, Ha.
Ona basma.
Diyorsun. Biraz daha çık. Ne olur çık.
No.
Öldünüz mü?
Tam atladım anda.
Bence sen oradan arkandaki ağaç şeyine atlarsın Yusuf. Arkandaki ağaç. Arkandaki ağacı atlayacaksın lan. <laughs> Yusuf.
Hazal'ı bayıltsak mı?
Nasıl yapacağız? Onun avradını.
Ah be abi, ne kadar üzücü.
Ya nereye gidiyorsun? Gel gel.
Kucaklarının arasına girdim ben. Dur, elinde çantayı alma. Elinde çanta var şu an.
Nasıl, nasıl şey yapacağım?
Allah'ım.
Atayım mı?
Bana at at. Buradayım. Lan ne oluyor?
Abi kaf.
Ya hak. Ha. Yakın gitti ya.